Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> İnşallah iyisinizdir. Biz şu an on ikide bazlamalık hamur yoğuruyor. Bunun içine biz sadece e, şeker katmak isteyenler şeker katabilir. Tuz, maya, un. Unu elemeniz daha iyi olur. Birazcık da su. Annem bana bunu yoğurtmuyordu. Benim bileğimin gücü yetmiyordu. Bugün bir tane daha denemek istedim. <laughs>
<laughs> Senin bileklerin de çok ince ya maşallah, gücün <laughs> kuvvetin yetmez.
Damarlarım ağrıyor benim.
Merhabalar sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir canlarım. Vallahi bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz elhamdülillah. Ee, ben şu an kayıt evimdeyim. Medine ile görüyorsunuz. Medine leğenin başında duruyor. Un eledik arkadaşlar. Biraz daha doğrusu Medine eledi arkadaşlar. Vallahi un da az mı gelir çok mu gelir bilmiyorum. Medine biraz daha mı katsak ki kız?
Yeter yeter.
Şu an saat gecenin on ikisi mi desem bir mi desem arkadaşlar tam olarak bilmiyorum. Saate bakmadım. Medine unumuzu eledi. Ben de şöyle bir durusu, durusu e, ılışladım arkadaşlar. Medine'nin yanına tuz koydum. Medine mayasını attı. iki avuç tuzunu da attı.
Tuzunu da attım.
Ne kadar attın tuz?
Tuz bir buçuk avuç kattım. Bir avuç kattım.
Bir, bir buçuk avuç da tuz atmış arkadaşlar. Mayasını karıştıralım Medine. Medine bugün hamur yoğuracak. Dur bakalım bir içinden çıkabilecek mi?
Aslını var. <laughs>
<laughs> Böyle bir defa daha yoğurtturduydum arkadaşlar. Medine'nin e, hiç yoğurtturmadığımdan mı neydi? Anne diyor bileklerim diyor acayip ağrıdı diyor. Bir görseniz bilekleri ağrımış Medine'nin. Şöyle suyunu ben hafiften hafiften yavaş yavaş döküyorum. Medine de hamurumuzu yoğurmaya başlasın teyzeleri. <clears throat> Ta alttan karıştır Medine, ta alttan. Heh. Medine bellesin yavaş yavaş hamur yoğurmayı neyi. Ben Medine'ye hiç sokmam böyle hamur yoğurmaya falan. Binde bir sokarım arkadaşlar.
Ondan soktuğundan bileklerim ağrıyor çabuk.
İşte şey yapmadım ya, hiç sokmadığımdan. Bir de şey diyorum. Kendini veriyorsun hamura. Hamur yoğurmak zor olur. Öyle kolay gibi olduğuna bakma. Gerçekten hamur yoğurmak zor olur arkadaşlar. Bütün kuvvetini hamura vereceğim mesela. Medine'nin de maşallahı var. Bir bilek vermiş Allah. <laughs> Maşallah. Ayhan Azat, Melisa. Daha bizim çocuklar on iki oldu. Daha uyumadılar arkadaşlar. Sizinkiler uyudular mı? Misafirimiz vardı gitti. Hapımı falan yuttum ben de. Biraz sonra yatacağım vallahi. Biraz filme baktım.
Su kat hele.
<clears throat> Seyran'ın filmi vardı. Filme baktık arkadaşlar. Hamuru da hususu geç yoğurayım dedim. Sabahleyin erkenden aşağı mahalleye gideceğim. Eski mahalleye arkadaşlar. Orada gideceğiz. Büyük tandırda, odun ateşinde. <clears throat> Anneme de dedim sen de yoğur diye. Onun arkasına dedim.
Sıcağıyla dedim seninkini de iti verelim arkasına dedim arkadaşlar. Yarın Allah izin verirse sabahleyin erkenden bazlama yapacağız Mediş. Ee, bak önünü hamur ediyorsun. Keşke şey üstüne çekseydin.
Ben öyle rahat edemem.
<clears throat> Yoruldun mu?
Çok az.
<laughs> Böyle böyle öğreneceğim hamur yoğurmayı. Tadabandan karıştır. Getir biraz su dokuyayım. Sert mi yumuşak mı kıvamı?
Sert.
Kaynamış yumurta var ama kaynamış yumurta ne? <laughs>
Canı kaynar şurada şeyde.
Kaynamış, kaynamış patates vardı.
Gel.
Keşke diyorum rendeleseydin de içine katsaydım diyorum vallahi.
Şurayı bağlayayım. Şuraya su dök hele.
Dur bakayım da dokuyayım. Tamam. Artık yoğur bunu güzelce. Şunu şöyle biraz çekeyim de önüm şey etmesin. Altını üstüne döndürme diş. Vallahi tamam Mediş, gayrı un, e, su şey yapma.
Aslında onun şey uçacak. <laughs>
Ne kadar güzel yoğurursan o kadar güzel olur bazlaması. Hı. Vallahi arkadaşlar çok güzel yoğurtturdum hamuru. Medine'de elini ayağını şey yapsın.
Tamam bu.
Bileziklere de yine şey yapacaklar biliyorum arkadaşlar, eleştiri yapacaklar ama yapacak bir şey yok, inanın yok araya sığıyor girişi yapıyor. Hamur oldu.
Tamam bana kapak ver hele.
Çıkaramadı da. Tamam. Sarafta da zor taktılar zaten. Bunun kapağı neredeymiş?
Şurada.
Ben bunun ağzını kapatayım arkadaşlar. Üzerine de sadece şunu örteceğim. Fazla bir şey örtmeyeceğim. Sabaha kadar kendi kendine gelsin. Sonradan Kayseri oluyor. Acaba hele Kayseri mi yok?
Şuraya kondu ya ondan çokça.
Herhalde.
Hı.
Benim ekmeğe birkaç tanesi şöyle gurur gibi oldu arkadaşlar. Kapının ağzına bezledim ya. Ama senin tüplü saçı nasıl güzel olduydu geçen.
Bir diğer zaten burada eğitmem mi?
Vallahi fosur fosur kafa kabardıydı.
Son olsun bir diğer eğitmem. Donduğuma mı yanayım? Elimin ağrıdığına, şiştiğine mi yanayım?
Hacer şey kulaklı un.
Evde böyle olmuyordu ama.
Ev sıcak, burası soğuk çekiyor.
Bura çekti, dondurdu.
Medine bizim tüplü sacın tüpü dolu mu boş mu ki?
Boş.
Ben dolu diye hatırlıyorum sanki.
Boş o.
Ya ama değiştirdiydim, bir defa mı ne bazlama yaptım öylece kaldıydı. Bir de bir de mangal yaptıydık.
Bir defa yapmadım.
Yağı bitirdiniz mi de ben yiyeyim.
Var var. Ah.
Bir daha ben de kendi sacımla yapacağım. Hamur burada don üşüdü arkadaşlar, dondu.
Bura yazlık hamuru. Yazın yapılır burada hamur.
Aynen.
Bir daha sana bazlamanı da etmeyeceğim. Annesinin de bakımı iyi değil. Karnım acıktı.
Niye?
Yanık bazlama yiye yiye içimiz kara oldu. <laughs> Şuna bak. Arkadaşlar yanık bazlama yiye yiye içimiz nem kapkara oldu, para bulacak diye.
Size kim diyor yanık bazlama yiyin? <laughs> Sizin canınız öyle istiyor. Yanık bazlama diyor yiyelim de diyor para bulalım diyorlar.
Gel gel üşüme.
Medine'yle bunlar ikinci oldu diyor bazlamayı.
Gel içeri.
Vallahi yarım yarım bölüşüp bölüşüp yiyor.
Ama acıktık, sabah kahvaltısıyla duruyor.
Bir de erken yaptık.
Sabahdan erkenden geldik arkadaşlar. Saat dokuz muydu, sekiz buçuk muydu, neydi? Annem bir çay demlemiş. Hepimiz toplandık. Hacer, Medine, Melisa, ben. Çoluk çocuk güzel bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra da Hacer'le ikimiz, ben şuraya tuttum, Hacer de buraya tuttu. Bazlamamızı yapıyor. Anneminki var orada da, daha yani annem de tuttu. Dur oğlum dur.
Ayhan bazlama yağlayın da yiyin.
Orada on kadar var mı beze?
Öyle yapma annem dur.
Beş mi altı mı var?
Beş mi altı mı? O zaman onu börek yapalım.
Abim soğan öldürüyor. Börek yapacak biraz sonra. Ay şu da nasıl güzel oldu. Hamur böyle kabardı mı nasıl hoşuma gider.
Ben yaptım onu.
Anne biraz şey verelim. Ama neyse yağ dokunuyor bana yemeğim.
Şunu yağla da ye kucucuk.
Yiyeyim. Ayhan Azat.
Ne yiyeceksin ya?
Ee, şey yapayım mı? Yağlayayım bundan. Niye anne?
Al vereyim de iyi benim bazı.
Ay öyle yapma dur.
Çok şükür arkadaşlar benim bazlamam bitti.
<laughs> Bir an hiç bitmeyecek.
Kurtuldum.
Bitmeyecek zannettiydim gerçekten de.
Sıcak yiyemedim.
Ama şimdiye biterdi biliyor musun?
Aynen. Çok oyalandık.
Hmm.
Çok mu öğrendik?
Evet. Bir çay içiyorsunuz, bir kahve içiyorsunuz.
Anıgı. Bir kere kahve içtik. Bir kere de çay içtik.
Lan dur saçma toz çıkıyor.
Ayhan Azat dur, tozutma.
Çayımızı da içerik, kahvemizi de içerik, bazlamamızı da giderik.
Vallahi inşallah Ayhan Azat hastalamaz.
Gitsin dayısı evde sıcacık soba yandı.
Ya dayın nereye
Hadi dayının yanına git.
Ha, dışarıda boşuna duruyor.
gittin?
Aç televizyonu. Otur televizyonun yanına bak. Ev kıskanmıyorum, kapıyı kilitlemedim.
Ya kısma, kıskanmayla alakası yok. Biz buradayız ya. O benden.
Çocuklar dışarıyı bekliyor.
Bensiz bir yere gitmez o.
Bitti vallahi çok şükür ya Rabbi. Benim mavi leğenimi de getir de soğana soğusun iyice bir.
Melisa sen leğenleri yıkadın mıydı?
Hı.
Daha hamuruyla duruyor.
Benimkini yıkadın mı?
Yok kız yıkamış.
Yıkadım.
Yıkadı çocuk.
Şunu döndürelim. Getir Melisa şunlara bak çekeyim. Getir anneciğim yanıma.
Gece de bir yakından çeksin annem.
Vallahi içine şey gitti.
Ne?
Sünger gitti. İnşallah şey gitmez.
Aslında duman attırır.
Oo da dirce.
Kurcalak çıkmaz.
Seninkine mi diyor?
Bak da şuradan
Hangisi seninki mi? <laughs>
Lütfen beni böyle çakma.
Niye? Burayı Fadime yenge yaptırdı arkadaşlar. Bunlar da Hacı Alem'in bazlaması.
Herhalde biz üç deste bazlama ettik kız.
Sana bana anneme normal.
Üç deste var mı? Benim gibi buçuk deste var mı?
He. Sen bir tel hamur yoğurmuşsun. <laughs> Vallahi. Arkadaşlar vallahi yarım tel hamur yoğurmuş.
Yok kız.
Yani yaşıyor mu?
Yarım T L hamurdan nasıl çıkayım? Dört elek.
Dört, dört elek yine de bayağı vardı.
Aç kızım aç aç.
Sen buraya geldin açamayayım mı ben? E ben bu hamuru yumuşacık.
Oo, büyük tahtaya koyun bari. Yine peynir yumurta yapacak mısın ya küçük küçük yaptı diye bilmiyorum.
Tam şundan yapalım işte.
Ben bir tane büyükten istemiyorum.
Ya.
Ah elim yandı.
Yumurta yap onu. Yumurta yap Medine'm, yumurta yap kızım. Ha.
Medine'nin ellerine sağlık. Bugün vallahi yoruk yoruk yoruldu çocuk. Hacem'in ikisi. Ben bugün gitmedim arkadaşlar.
Şu yumurtayla yağ yapayım mı şuna anne? Yumurtanın içine az yağ katayım.
Hayır ben yağ istemem.
Peynir var işte ya, peynir.
Peynirle yumurta istiyorum.
Ee,
Bir tane daha mı atsam ki bunu? İnce olsun.
Buyurun gelin sevgili takipçilerim. Vallahi az bir şeyimiz kaldı. Ee, ne diyeyim sizlere, hamurumuz. iki üç tane kaldı mı Hacer?
yok, iki tane kaldı da bölünce bir buçuk oldu. Daha iki de Mustafa'ya yapılacaklar diye oldu.
Ayhan Azat kimde? Dayıngil'de mi, Ebengil'de mi?
E ben burada.
Dayıngil'e niye gitmedin?
Ne bileyim.
Ben Dayıngil'desin zannediyordum. Bu tandıra sonradan bir şey oldu.
Tuz var mı burada?
Aa, yok. Ne kadar saçarsam saçayım arkadaşlar, tandır yanmadı.
Tam sabahtan oldu o oğlan.
Bugün burnumdan geldi vallahi bak ya. Bugün bu hamuru yoğurduğuma yoğuracağıma pişman oldum ben.
Sen mi ben mi? Böyle böyle bana eziyet edeceğini bilseydim töbe yoğurmazdım.
Bir değişik oldu bugün. Medine ona şey at, atmadın mı peynir?
Anne bu senin değil dedim ya.
O benim, benim.
Üç oldu
Ha
Ha.
vallahi.
Medine. O benim.
Onu da bana ait o zaman.
Ya açtım, bu da küçük.
Ha iyi o zaman.
Vermezsen.
Bitti mi soğan böreği?
Sen yürü git bizim evden küçük siniye gel de şu börekleri koyalım o zaman haydi. O kaybeden değil.
Evet sevgili takipçilerim, biz bazlamadan kalktık. Melisa'ya leğeni verdiydim. Yıkadı, o da yıkamış. Ters de çevirmemiş, bakın hele. Yukarıda bir defa daha yıkayayım. Bizim buradaki su yaz kış akar. Gerçi yazın bırakmıyorlar. Bağ bahçe suluyorlar ya. Tekrardan merhaba sevgili takipçilerim. Arkadaşlar biz eve geldik canlar. Bazlamadan kalktıktan sonra abim de yemek yedik. Ee, yemek dediğim börek, çörek, şundan şundan işte. Bir de çay koyduk. Ondan sonra yedik, içtik. Evimize geldik. E, dumandan mı neyden vallahi şu an başıma öyle ağrıdı ki anlatamam. Herhalde dumandan oldu. Son üstü e, tandır geçti arkadaşlar, yanmadı. İçerisi duman doldu. Bir görseniz vallahi gözüm kavamız kalmadı. Artık oradan geldim. Sobanın kovasını değiştirdim. Sobayı yaktım. Sabahleyin e, sobayı yakma dedim. Erken gittik. Kahvaltımızı falan annemgilde yaptık arkadaşlar. Bu arada da hiç sobayı falan yakmadım. Artık oradan gelince hemen sobanın kovasını değiştirdim. Sobamızı yaktım. Çocuklar içeride, Medine'de yoruldu, içeride dinleniyor. Ben de şu bazlamayı dedim toplayayım. Videomu da sonlandırayım dedim arkadaşlar. Vallahi bazlamaya da yaptım arkadaşlar. Ee, şimdi e, diyeceksiniz. Ekmek beğenmiyor değil de ekmeği beğenmezlik değil arkadaşlar. Benim bazlamam normalde her zaman fosur fosur kabarıyordu. Ama bu defa ne bileyim ben, yandı bazlamalar. Böyle istediğim gibi olmadı bazlama. Niye öyle oldu bilmiyorum. Tandırdan mı, sacdan mı bilemedim. Vallahi o tandırda bugün mü bir şey vardı, nazar mı vardı, ne vardığını bilemedim. Her zaman iyi iyi yanan tandır bugün Allah'tan yanmadı. Benim bazlamamı biliyorsunuz. Benim bazlamam böyle fosur fosur kabarırdı. Ama bu defa öyle olmadı. Yine de Allah sonralardan eksik etmesin. Allah'ım yoksuzluğunu göstermesin. <clears throat> Yumuşacık oldu ama istediğim gibi olmadı sevgili takipçilerim. Ya akşamdan yoğurdum ondan oldu. Ama bazen ben böyle akşamdan yoğururum da yine e, fosur fosur kabarır. Ya unda değişiğime geldi. Bilemedim vallahi. Bir de içim bulanıyor arkadaşlar, nasıl? Yine hastalayacak, ne yapacak? İttiğime ideceğime vallahi pişman oldum. Böyle e, hastalanacağımı bilseydim yapmazdım bazlamayı. Şimdi yine kızacağınız bana. Ayşe kendine hiç dikkat etmiyor diye. Vallahi haklısınız arkadaşlar. Ne deseniz haklısınız. Şu soğukta aklıma bazlama geldi. Kendime hiç dikkat etmiyorum. Birkaç tanesi de yandı bakın hele. Bunlar da şey yapayım. Yumurtayla kızartayım arkadaşlar da. Çoluk çocuk bir ama. Allah seni de sofradan eksik etmesin. Allah'ım herkesin sofrasına bereket versin inşallah. <clears throat> Oraları topladık. Ondan sonra cema daha sorarsanız üstümü başımı soyunmadım. Hiç içeriye geçmeden şimdi üstümü başımı soyunacağım. Üstümü başımı değiştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra içeriye geçeceğim. Vallahi dinleneceğim. Sobanın üstüne bir çay koydum. Sobanın üstünde çayımız kaynasın. Elimi ayağımı yıkayayım. İçeriye geçeyim. Bir hap yuttum. Vallahi başım çatlayacak. Yeni yeni hafiften hafiften geçiyor daha başımın ağrıması. Bugün sizler ne yaptınız arkadaşlar? Ayşe bacımız bugün bazlamayla uğraştı. Kaç gündür vallahi e, çarşı ekmeği, çarşı ekmeği ben de zaten pek sevmiyorum çarşı ekmeğini. Şu neymiş Melisa? Sonra bu ne ki? Bu nereden gelmiş bu? Ama vallahi arkadaşlar şey, innenin ucu bu nereden gelmiş bura?
Hani
Soğanın içine şey etmiş, karışmış. Şurada dursun da çöpe atayım. Ha şu dikiş diktiğimiz inneler var ya, onun ucu nereden geldi bilemedim. Bu işte var bugün bu sakallılık vallahi. Ama sevgili takipçilerim, bugünümüz de böyle geçti. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Aslında bugün videoyu çektim arkadaşlar. Ama inanın bu videoyu çektim ama atmayı hiç canım istemiyor. Aslında yarın atmayı düşünüyordum ama şöyle bir de durdum. iki üç dakikalık dedim çekeyim dedim. Tamamlayayım dedim. Hatta tamamlıydı videomu çektiydim de hazırdı. İnanın hiçbir şey gözüm yemiyor yorgunluktan. Dört kişinin bazlamasını yaptık. Yani bazlama açılmadı, e, hamur soğudu, üşüt, üşüdü hamur, üşüttü diyeceğim.
Beton ya altı. Bak, kendini hamur çekti. Bir de kuvvetli unumuş, değişik aldım biliyorsunuz. Ben normalde Akıntaş e, undan hiç ayrılmazdım. Ama Volkan oradan e, bazlamalık un götür deyince uncular da bu şeyi getirmiş unu. Bir değişime geldi ya, ondan açılmadı. Bir kuvvetliymiş nasıl. Ondan sonra cema arkadaşlar öğleliğine e, bazlamayı artık ittik. Dört kişinin bazlamasına. Çıktık geldik evimize. E, bugünlük de videomuz böyle olsun. Daha bulaşık makinemizde bulaşıklarımız var arkadaşlar. Onlar yerleşecek. Onları da yerleştireyim ama üstümü başımı önce bir çıkarayım. Her şeyden önce ellerimi ayaklarımı yıkayayım. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Umarım her şey gönlünüzce olsun canlar. Herkese hayırlı akşamlar.